Benim hocamdan herkese merhaba çocuklar. Birim küplerle hacim arasındaki ilişkiyi görmüştük. Aslında bir şekilde hacmin nasıl hesaplanacağını da orada ben size göstermiştim. Burada da detayına ineceğiz. Buradaki prizmaların hacimleri nasıl hesaplanıyor onu söyleyeceğiz. Prizmada aslında genel bir formül var ama burada öğretirken sanki özelden bir şey öğretiyormuşuz gibi gelebilir. Ben size detayını söyleyeceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi prizmaların biz hacmini hesaplarken yukarıda bilgiyi vermişim. Normalde taban alanı ile yüksekliği çarpıyoruz. Şöyle düşünün. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Aslında bir odanın içine kolilerle dolduracağınızı düşünün, tamam mı? Kaç tane koli sığar buna hesap etmek istiyorsunuz. Bir birim küpten oluşan bir koliyle dolduracaksınız gibi düşünün. Arkadaşlar öncelikle odanın tabanını tamamen doldurmanız gerekir. Sonra aynı taban üzerine yükseklik inşa edersiniz, değil mi? Aynalarını üst üste koyarak kaç tane yerleştirebiliyorsanız onu bulursunuz. Ben bunu her defasında sayamam teker teker. O yüzden şunu yapmam gerekir. Taban alanını hesaplarım. Niye? Çünkü taban alanını önce bir yapıyorum, yayıyorum. Ondan sonra onun üzerine yükseklik inşa ediyorum ya. Taban alanını hesaplarım. Sonra da yükseklikle çarparım ki hacmi nedir hesap edebileyim diye. O zaman genel formül neymiş? Taban alanı çarpı yükseklik imiş. Peki bu dikdörtgenler prizması olduğu zaman ne değişiyor? Kare prizma olduğu zaman ne değişiyor? Küp olduğu zaman ne değişiyor? Ya ekstra formül varmış gibi söyleniyor ama hepsinde aynısını yapıyoruz aslında. Dikdörtgenler prizmasında mesela ben dikdörtgeni böyle yerleştirdiysem tabanda B ve C kenarına ait bir dikdörtgen yok mu? BC çarpılır. Yükseklikte A, ABC'yi çarpmış oldum işte. Çarpmada yerler değişebilir. Problem değil. Kare prizmaya geldiğimde karenin tabanları AA olduğuna göre yüksekliği de H verilmiş. A kare çarpı H, A çarpı A çarpı H yani H, H diyoruz. H'yi okurken biraz böyle H diye söylemek zor oluyor. H diyoruz o yüzden. A çarpı A çarpı H. Dolayısıyla arkadaşlar taban alan çarpı yükseklik buradan geliyor. Ben bunu yan yatırdığım zaman tekrar söylüyorum. Bunun tabanı değişmez. Hocam bunun tabanı şu olmuyor mu demeyin yani. Taban iki tane olandır. Tamam. Bunda hocam niye o zaman farklı? Bu dikdörtgenler ikişer tane aslında. O yüzden bunu istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Küpte de bu geçerli. Küpte özel bir şekilde zaten. Nereden koyarsan koy fark etmez. Her tarafı aynı bunun. Küpün taban alanı dediğimiz zaman A çarpı A, yükseklikte A, A küp geliyor. Oradan geliyor yani. Hani ekstra bir formül aslında bunun için yok. Aynı şeyi yazıyorum. Formül gibi karşıma çıkıyor. Gelin bunların hacimlerini hesaplayalım. Ne yapıyorum bak şimdi. 30 çarpı 30 taban alanı, yükseklikte 80 bitti. 3 kere 3 9, 9 kere 8 72. 1, 2, 3 tane de sıfırım var. 72.000 santimetre küptür bunun hacmi. Unutmayalım. 60 çarpı 50, 60 çarpı 50 çarpı 30. 6 kere 5 30, 3 ile çarparsam 90, 1, 2, 3 tane de sıfırım var.
Santimetre küp. Bu kadar. Sıfırları görme öncelikle, kısa yoldan çarp, ondan sonra alan sıfırları eklersin. 40 çarpı 40, 40 çarpı 40 çarpı 60. 4 kere 4 16, 16 kere 6 96. 3 tane sıfırımız var. 1, 2, 3 tane. Bir tane de küp yapalım. 5 çarpı 5 çarpı 5. Al sana 125. Kolay değil mi? Gelin biraz zorlaştıralım bunu. Şimdi benim elimde böyle bir şekil varmış. Bu şekle göre burada kalan hacmi hesaplamamı istiyor. Öncelikle bunu yaparken şunu düşünmeniz gerekiyor. Bir bütünden bir parçayı çıkartıyorum ben buradan. O yüzden bütünü hesaplamam gerekir. Bunun kenar uzunluklarına bakıyorum. 8 yüksekliği 10'a 15. O zaman 10 çarpı 15 çarpı 8'dir bunun hacmi. 15 ile 8'i çarparsam eğer 120 yapar. Bir de 10 ile çarparsam 1200 yapar. 1200 santimetre küp. Gelin şimdi şu içeride bu boşluk olarak görünen yerin hacmini hesaplamaya. Onu nasıl hesaplayacağım? Ya burası 8 diye bakın. Burada 8'dir sonuçta. Buraya demek ki 6 kalıyor. Buranın uzunluğu değişmemiş 15. Başka ne uzunluk lazım bana? Bura lazım. Burayı nereden bulacağım? 3 buradaysa 10 da bura olduğuna göre 7 de burada. Yani diğerinin o kesilen parçanın hacmini hesaplasam 7 çarpı 15 çarpı 6 şeklinde hesaplamam gerekiyor. 7 kere 15 ya 6 kere 15 diyelim öncelikle 90 yapar. 90 ile de 7'yi çarparsam 63 630 yapar. Bunları birbirinden çıkardığınız zaman da geriye kalan hacmi hesaplamış olursunuz. 0, 7, 11'den 6 çıktığı zaman 5, 570 santimetre küp geriye kalan hacmimizdir. Bir tane daha çözelim gelin. Yukarıdaki küpten diyor. Küpün hacmi arkadaşlar 12 çarpı 12 çarpı 12 ile bulunur. Bunları çarptığınız zaman elde ettiğiniz hacimden neyi çıkartmamızı istiyor bizim? Bakın buradaki parçayı. Bu parçanın hacmi ne? 2 çarpı 3 çarpı 4. Bunları hesaplayıp çıkarmamızı istiyor. Uzun uzadıya çarpmayalım isterseniz bu videoda zaman kaybetmeyelim. Başka bir örnek çözelim sizlerle. Yaptığım olay ne? Toplam hacmi bul, parçalı hacmi bul, birbirinden çıkar. Tamam mı? Benzer bir örnek var elimde. Bakıyorum 10 çarpı 10 çarpı 8. 10 çarpı 10 çarpı 8. 10 kere 10 100, 800 buradan elde ettik. Buna geliyorum 5 çarpı 5. Yüksekliğin bunun tamamı bak tabana kadar inmiş 8 yani. 5 çarpı 5 çarpı 8. 25 çarpı 8'den 200 çıkar. Çıkardığımız zaman da 600 kalır. Santimetre küp olduğunu unutmayalım bunların. Çünkü bana birim olarak santim verilmiş. Son bir tane daha yapalım. Bakın küpü vermiş bize 10 çarpı 10 çarpı 10 olarak. Burası 1000 yapacaktır. Bu da 4 çarpı 4 çarpı 4. 4 çarpı 4 deyince aklımıza cip geliyorsa zengin miyiz? A4 geliyorsa diyorlar yani A4 denildiği zaman aklınıza kağıt geliyorsa fakirsinizdir diye. Evet 4 çarpı 4 16, 16 çarpı 4 de 64 yapar. 1000'den 64'ü çıkartıyorum. Çıkardığım zaman 6, 9'dan 6 çıktığı zaman 3, 9, 1936 kaldı. Pardon 936 kaldı burada. Evet. Hacim hesabı yaparken o zaman tek bir formülüm var aslında. Öyle kendinize yoktan yere zorlamayın. Bir tane formül üzerinden taban alanı çarpı yükseklikle biz bunları buluyoruz deyin, geçin. Tamam. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.